Sonunda yapıştı. Yemimiz var mı yok mu derken varmış meğerse.
Evet. Hiç vurmadı çünkü şey.
Evet. Bazen belli olmuyor. Gelip misineden kesebiliyor. O zaman fark edemeyebiliyoruz. Tam da akyalardan bahsederken atladı.
Evet.
Evet.
Duydu herhalde.
Evet. Belki kıskandırmışızdır. Mücadeleye devam. Balık yavaş yavaş geliyor. Daha yavaş çevirin. Evet. Hiç yormayın kendinizi. Yorulursanız da verin. Yorgunluk çünkü hata sebebidir. Şöyle alayım şunu. Evet. Takımı arkaya doğru uzatalım. Evet. Biraz daha. Tamam, öyle kalsın. Şimdi çekelim. Aşağıda gözükmeye başladı.
Yani.
Evet, bana doğru gelsin.
Ay canım.
Bana doğru kaldırmayın kafasını. Suda kalsın. Kaldırmayın. Şuradan alayım. Şöyle alacağız. Aman kancalara dikkat.
Çok güzel. Harika bir şey.
Kancalara dikkat. Evet.
Harika bir şey.
Akya sevincimiz.
Evet.
Yan tutabilir misiniz? Yanını bana. Şurayı göreyim. Heh, öyle.
Evet.
Süper.
Çok güzel. Harika bir şey. Çok tatlı.